Arkadaşlar son aylarda öyle bir dolandırıcılık yöntemi ortaya çıktı ki bu tuzağa düşmemeniz imkansız.
Her şey bankaların dört yüz kırk dörtlü hatlarıyla aranmamla başladı.
Telefonunuz çaldı. Arayan numara dört yüz kırk dört çift sıfır çift sıfır. Bu numara Ziraat Bankası'nın resmi numarası. Arayan banka personeli Bilal Bey ile mi görüşüyorum dedi. Banka hesaplarınıza Ankara'daki Samsung markalı bir cihazdan giriş denemesi yapılıyor ve iki hatalı giriş denemesinden sonra hesabınıza şu anda giriş yapılmış durumda. Bu işlemleri siz mi gerçekleştiriyorsunuz dedi. Kendinizi kandırmayın. İşleriniz, koşturmalarınız arasında Ziraat Bankası'nın kendi resmi numarasından aranıp bunu söyleseler donup kalırsınız. Çünkü arayan numara resmi ve gerçek. Eliniz ayağınız titreyerek hayır ben böyle bir giriş yapmadım deyip ne yapmamız gerekiyor dersiniz. Banka personeli konuşmaya devam edip isterseniz internet bankacılığınıza giriş yaparak hesabınızdaki bütün parayı farklı bir bankadaki hesabınıza E F T yapabilirsiniz. Ama bu on beş yirmi dakika sürer. Hesabınıza giriş yapan kişiler siz işlem yapana kadar paranızı kendi hesaplarına aktararak hesaplarınızı boşaltırlar. Dilerseniz hemen şifre değişikliğinizi buradan gerçekleştirip hesabınıza bloke koyalım, diğer bankalarınıza da haber verelim der. Tamam hemen yapalım dersiniz. Karşıdaki kişi şifrenizi değiştirmeniz için sizi sesli yanıt sistemine aktarır ve telefondaki ses şifrenizi değiştirmek istiyor musunuz diye sorar. Ardından teyit için annenizin kızlık soyadının ikinci harfini sorup eski şifrenizi söylemenizi ister. Siz girdikten sonra çat diye telefonu yüzünüze kapanır. Geçmiş olsun. Dolandırıldın. Hesabındaki bütün parayı boşalttılar. Dolandırıcılar son aylarda bankaların resmi ve gerçek numaralarını klonlayarak bankaların resmi numaralarından aramaya başladı. Dolandırıcılar nasıl seni hedef alıyorlar? Nasıl kimlik bilgilerini bulabiliyorlar? Bir bankanın binlerce çalışanı var. Kargo firmalarında olduğu gibi bankaların içinde de illaki dolandırıcılarla işbirliği yapan şeref yoksunları olabilir. Şu ana kadar Garanti Bankası'nın, Yapı Kredi Bankası'nın ve Ziraat Bankası'nın gerçek resmi numaralarından dolandırıcıların aradığını öğrendik. Burada telefon operatörlerinde bankanın da ciddi kusuru var. Ama yıllarca mahkemelerde sürünmek istemiyorsanız sakın ama sakın bankanız bile arasa şifrenizi tuşlamayın. Bilginizi vermeyin. Mobil hesaplarınızdan kendiniz halledin. Yüzlerce insanın hayatını alt üst eden bu tuzağı tüm sevdiklerinize, WhatsApp gruplarınıza gönderin, hesaplarınızda paylaşın. Herkes faydalansın. Huzurla kalın arkadaşlar.